Kocamla problemim var, evden gitti gelmiyor, sıkıntılı bir işler var, bunlarla baş edemiyoruz. İşte adam böyle değildi, sonradan böyle oldu. İşte eve gelmemeye başladı, öfkelenmeye başladı. Bu adamda bir şey problem mi var? Ben nasıl çözeceğim? Hocaya mı gideyim? Hiçbir yere gitme kardeşim. Ayette çok basit. Dasim denen bir şeytan var. Dasim denen şeytan. Bu şeytanın tek işi ne biliyor musunuz? Hadis ha bu. Kaynağını da verebilirim size. Bu Dasim denen şeytan sadece karı koca arasını bozmak için çalışır. Tek işi o.
Oo.
İnsanlar internete Dasim denen şeytan kimdir diye yazsınlar. Sayfalarca kaynak ve hadisler bulacaklar. Bu Dasim denen şeytan sadece karı koca arasını bozar. Başka hiçbir şey yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, karı koca arasında problem varsa onun musallatı Dasim'dir. Sıkıntıyı arttırır. Bu Dasim denen şeytan iki sebepten gelir. Durduk yere seni boşayacağım diyen adam ya da kadın için.
Hı hı.
Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, seni boşayacağım diyen kişi diyor, hakikat belli oluncaya kadar o kişi diyor musallat olmuş o Dasim. Bereketi gider. Yani ben onu şakasına söyleyeyim, özür dilerim diyene kadar, tövbe edene kadar, hakikat belli oluncaya kadar diyor, o Dasim denen şeytan o insanın diyor evlilerin rızkını alır, bereketini alır.
Hı hı.
Bakara suresi 102. ayet diyor ki, onlar diyor Harut'la Marut'un öğrettiği büyüyü kötüye kullanıp karı koca arasını bozmak için büyü yaptılar. Bak burası çok önemli. Ayet sana diyor ki, ey karı koca, aranızda bir problem var. Bu problem eğer büyüden olduğunu düşünüyorsan, musallattan olduğunu düşünüyorsan, dışarıdan sana yapılan bir şeyden olduğunu düşünüyorsan, Bakara suresi diyor ki 102.
Hı hı.
ayet, beni oku. Bunun muhatabı benim diyor. Ben çözeceğim bu olayı. Senin diyor çözemediğin işi Rabbin çözecek diyor benle. Çok basit Tuğba Hanım.
Hocam bu herkese tutuyor mu? Yani her yapan bu karı koca arasını bozabilir mi yani?
Herkes hesap. Bakın bir şey söyleyeyim mi size? Kur'an net konuşuyor.
Hı hı.
Kur'an'ın ne anlattığını ve dilini anlayan insan neyin net, neyin önleyici olduğunu anlar. Kur'an'da bir dikkat der, bir de olacak der.
Hı hı.
Bir tedbir, bir de başına gelince bana sarıl der. Bakara Suresi 102. ayet diyor ki onlar karı koca arasını bozmak için büyü yaparlar. Ayet çok açık.
Net yani.
Ayet çok net. Elmalı Hamdili tefsirinden de baksan da öyle. Hangi tefsire bakarsan bak, tefsirde direkt var. Harut'la Marut'un öğrettiği büyüyü kötüye kullandılar. Onlar karı koca arasını bozmak için büyü yaptılar diyor. Ayet açık. Çok açık. Bu ayette o zaman yapacağın tek şey şu kardeşim. Sabah namazına kalkacaksın. Güzelce sabah namazını kılacaksın. Önüne bir bardak su alacaksın. Eşim yapmaz benim. Eşin adına da sen yapabilirsin. Önce niyet. Diyeceksin ya Rabbi, benim eşimle aramdaki problemin ben ne olduğunu bilmiyorum.
Sen birbirimize ters dönmüş, yani birbirimize soğumuş kalplerimizi birbirimizi sevdirip çevirensin. Eşim Hasan adına da yapıyorum. Ne diyecek ama şöyle diyecek. Soy isim, bak babası ismini kullanacak.
Hı hı.
Bu çok önemli. Baba isimle büyü bozar, anne isimle büyü yapılır. Niye?
Gene baba kurtarıcı.
Evet, neden baba kurtarıcı?
Tutmuyordu. Onun şeyi tutuyordu kolayca. Ahı da bedduası da tutmaz.
Evet, beddua tutar. Annen tutmaz. Bir de hadis var. İsimlerinizi doğru kullanın. Babalarınız ismine çağıracaksınız. Biz nasıl çağıracağız? Babanızın ismi nedir?
Mustafa.
Sizin mahşerde Tuğba diye çağırmayacaklar. Ebu Mustafa gel diyecekler. Mustafa'nın kızı.
Öyle mi?
Bana Ebu Selçuk'un oğlu gel diyecekler.
Ay hocam tüylerim diken diken oldu.
Babanın ismiyle çağrılacak. O yüzden babanın ismiyle büyü bozulur. Baba ismiyle de anne ismiyle de büyü yapılır. Kişi bir bardak suyu alacak. Diyecek ki ya Rabbi benim eşim aramda problem var. Sen kelamında Bakara Suresi 102. ayetinde onlar karı koca arasını bozmak için büyü yapmışlar. Ben bundan şüpheleniyorum. En iyisi bilen sensin. Kocamla benim kalbim birbirimize soğudu.
Hayır.
Ya Rabbi kalpleri birbirine ısıtan ve çeviren sensin. Benim ismimi kullanayım. Kocam Ramazan Tolga Yapan'ın niyeti ile de diyorsa ama demeden önce benim babamın ismi neydi? Selçuk. Selçuk'tan olma Ramazan Tolga Yapan'ın niyeti ile diyorsun. Bakara Suresi 102. ayetin ebcedi bak. Ayet 102. Cüzde ebcedini vurduğun zaman 21 defa. 21 defa Bakara Suresi 102. ayet okuyorsun. Her okuduğunda üfle. Bu suyu git çay yap.
Kocana içir. Ha çay yap.
Yemeğe koy. Caiz.
Aa, ama eşinin haberi yokken yapabiliyorsun yani.
Caiz. Olmasın. Bakın kadın eşinin
Çünkü hocam bunu bilse içmeyecek insanlar var değil mi?
zaten o adam içebilecek akla sahip değil ki büyülenmişse.
Yani zaten değil, büyülenmiş tabii.
O zaman burada fıkıhen ne oluyor? Fıkıhen zaruri hallerde cevaz var.
Helal oluyor.
Fıkıhen konuşmak lazım.
Evet.
Fıkıhen bu nedir? Niyet nedir? Allah'a sığındı burada. Sebep neydi? Sebepler ayet. Şimdi bu kişinin sebebi o bir bardak suyun içinde ve ayette. Yani buradan Mevla Teala Azze ve Celle istediği için burada cevaz var. Kocasından gizli yapabilir. Çünkü zaruri bir hal var. Niye? Adam hiç bunu sıkıntıları çıkartmayacak bir adamken adam sıkıntı çıkartmaya başlıyor. Evine gelmiyor. Evine bakmıyor. Başkalarına bakıyor. Adam böyle bir adam değilse ama. Adam böyle bir adamsa sen bu adama Kur'an tamamını okusa adam nefsi emmarede. Narsist bir adam.
Hı hı.
O yüzden bunu mutlaka yapsınlar, tamam mı? Bunu kaç gün yapacaklar? Bunun ebcedi 17 gün arka arkaya.
17.
Allah'ın izniyle bi iznillah. Karıyla koca arasındaki problemi siler atar. Ama sen bunu yapmayıp mezarla musa gömersen büyüyü büyüyle yapmışsın. O yüzden mezarla musa gömenler varsa nereye gömdüyse çıkarsın. Bir. Çıkardıktan sonra hangi mezara gömdülerse o mezarın sahibinin ismini alsınlar. Desinler ki ya Rabbi, önce bir Yasin 11 İhlas okuyorlar. Bir Yasin 11 İhlas okuyarak diyecekler ki ya Rabbi ben bilmeden bu kabir ehlinin kul hakkına girdim. Bu mezarla buna girmek bunun hakkına girmekmiş. Ben helalleşmek niyetiyle onun ruhunu hediye ediyorum diyecek. Helalleşmek niyetine.
Ben bir yandan sorulara bakıyorum hocam.
Tamam mı? Bu şekilde bunu yapsınlar. Bu arada
Evet.